Hani emoji falan atıyordum sadece, hiçbir şekilde tepki vermiyordum. Sonrasında benim bu kadar artık konuşmak istemediğimi fark etti ki şey yapmadı, o da çok böyle reels falan atmamaya başladı. Sonrasında ben bunu Instagram'dan çıkarttım. Çünkü istemiyorum hani onunla ne konuşmak istiyorum ne görmek istiyorum, hayatını bile merak etmiyorum. Sonra ben çıkarttıktan sonra bana tekrar istek attı. O tekrar istek attıktan sonra ben isteğini sildim. Sonra doğum günümde ortak arkadaşlarımız beni paylaşırken oradan görüp tekrar istek attı. Ee, ben bu sefer kabul edeyim dedim. Hani ama e, arkadaşımızın devam etmesini asla istemiyorum. Sadece kabul etmek istedim. Ondan sonra o kabul ettikten sonra e, benim tüm storylerimi gördü. Sadece bir tanesini beğendi. Hiçbir şekilde iyi ki doğdun falan yazmadı. Biraz bekledim. Üzerinden beş ay sonra falan e, nişanlandı. Nişanlandığı fotoğrafları paylaştı. Sadece beğendim. Hiçbir şekilde tepki vermedim. Sonrasından onu e, çıkarttım. Instagram'dan çıkarttım. Numarasını sildim. Yani bakarsanız aslında biraz menfaate dayalı bir arkadaşlık ilişkisiydi bence. Çünkü sürekli dertlerini anlatıyordu ve ben onun sürekli dertlerini dinlemek zorunda kalıyordum. Ama benim hakkımda hiç konuşmuyordu. Yani benim hakkımda gerçekten hiç konuşmuyordu. E, ve aslında o kızla alakalı çok daha olay var. Bir tek bunlar değil. Çok olay var. İsterseniz onu da part ikide anlatayım. Lisedeki en yakın arkadaşımla konuşmayı nasıl kestik? Part iki. E, bir keresinde e, sıramın arkasında bir kız oturuyordu. İşte kızın adı ne olsun? Zeynep olsun. E, Zeynep beni bir tık zorbalamaya çalıştı. Ben buna izin vermedim. Sonra Zeynep'le biz konuşmayı kestik. Ondan sonra ben teneffüste bunu gidip Cemre'ye anlattım. Dedim ki bak şöyle böyle bir olay oldu. E, biz o yüzden tartıştık. Hani en yakın arkadaşım ya, hani anlatıyorum. Ve asla Zeynep'e selam vermeyen, yani asla bakın. Yani gidip konuşmayan o kız o gün benim yanımda Zeynep'le uğraşmaya başladı. Yani gidip hani konuşmaya, çok samimiymiş gibi davranmaya başladı. En, en herkese sen iyi anlaşıyorsun, tamam mı? En çok sensin kanka. Bir gün ben, Betül, Cemre beraber kursa gittik. Hafta sonu kursuna. Ben e, Cemre'ye bir tane anahtarlık almıştım. E, kendime pembe, ona da mor renkli almıştım. İşte yakın arkadaşız ya, aynı meçleşelim diye almıştım. O da benim gözümün önünde bir tane Betül'e şey yapmış, ayraç yapmış. Ayracı da kendi elleriyle dikmiş. Dondurma çubuğuyla sabitlemişler. Kafanızda canlandırın artık. Sonrasında onu hediye etti. Ve hani böyle şey, kendi ellerimle bir sana yaptım, bir de yengeme yaptım falan yaptı. Bu olayı kesinlikle anlatmam gerekiyor. Bir ara ben, Cemre, Betül, bir de Cemre'nin bir tane kuzeni var. Cemre'nin kuzeninin okulu da bize çok yakın. E, ondan sonra hepimiz beraber işte sohbet falan ediyoruz. Sonrasından orada bir soh- şey muhabbet geçti ve şey diyor işte e, ilk staj paramla şeye ve e, işte Betül'e ve kuzenine yemek ısmarlayacakmış. Söz vermiş, önceden konuşulan bir konu. Söz vermiş, sonra orada şey dedi. E, kuzeni dedi ki, "Aa," dedi, Rümeysa da, kendi ismimi söylerken şey dedim, kendime de bir isim bulsam. "Aa," dedi, Rümeysa da mı gelsin falan yaptı kuzeni. Orada sustu hiçbir şey demeden. Benim gelmemi istemiyordu. Çok belli, çok bağlı. Sonrasında kuzeni bunu tekrar söyledi. İşte Rümeysa da hani gelsin. Hani orada kız şunu demeye çalışıyor bakın. Ayıp. Ben oradayım sonuçta. Ben olmadan bir plan yapıyorsunuz ve bu bence çok kırıcı. Çok da kötü bir arkadaşlığımız hmm, oldu diyemem belki ama kesinlikle bitmesi gereken bir arkadaşlıktı ve iyi ki bitti. Yani sonuç olarak arkadaşlığımız tamamen bitti. Ve e, bittikten sonra da benim çok yakın başka arkadaşlarımı gördüğümde şey işte şey diyormuş. Kulağıma geldi. E, Rümeysa da işte gittikten sonra arayıp sormaz oldu hiç. Neden acaba arayıp sormaz oldum? Düşün bakalım. Ve böylelikle makyajım da bitti. Aynı bir tane sahte dostluklar gibi.